Değerli dostlar merhaba. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazar, Konya Ilgın'daki ceviz bahçemizdeyiz. Ee, en son videomuzdan bu yana ne yaptık? Ee, bir önceki gübreleme tankı kullanımıyla ilgili bir video çekmiştik. O tarihte topraktan yirmi beş kilogramlık, e, gübre taşın potasyum sülfatını vermiştik. E, ondan sonra tarlamıza gelmemiştik. Bu hafta geldiğimizde, e, yaprakların kuruduğunu gördük. E, buna biraz da geçtiğimiz günlerde ciddi Türkiye'de don oldu. Belli yerlerinde kar yağışları oldu. E, ama yapraklarda böyle yanma değil de dostlar, kurumalar olmuş. Şu şekilde size göstereyim. Şöyle baktığınız zaman yaprakta bir şey yok gibi. Lakin ses duyuluyordur zannedersem. Yapraklar böyle takır takır kurumuş. Ee, bir de şöyle bir şey olmuş dostlar. Yani buraları yeşil. Bakın. Yani üst taraflar yeşil. Sadece yapraklar kurumuş. Artık bu soğuktan mı oldu yoksa potasyumdan mı oldu bilemedim. Ee, bir şeyi daha fark ettim. Bir ayrıntı daha. Ee, yukarılarda daha böyle yeşilken mesela bu kısımlar kurumuş ama mesela burası kurumamış, burası kurumamış. Aşağılarda ise daha böyle kahverengilikler, daha böyle kurumalar çok yoğun olmuş ve şuralara kadar kuruma gelmiş. Şu bölgeden şuraya kadar. Şöyle bakarsanız bunlar böyle artık böyle olmuşlar. Ama yukarılarda bu biraz daha az. Ve, e, birkaç tane çok küçük ağacımız vardı sökeceğiz dediğimiz. Onlar komple yanmış. Sanki böyle soğuk tabana çökmüş. Yukarıdakilere çok zarar vermemiş gibi duruyor bahçeye baktığımızda. Bu geçmiş yıllardan kalan ağacımızdı diyelim artık. Mesela bakın bunda şu üst kısımlarda bunlar daha yemyeşil. Herhangi bir kuruma yok. Alt kısımlarında kuruma var ama üst kısımlarında yani herhangi bir şey yok dostlar. Ama şu aşağı indiğimizde bakar mısınız? Alt yapraklar kururken üst yapraklar halen yeşiliyor. Bence fotosenteze de devam ediyor. Pişkinleşmeler ne durumda? Büyük ağaçlarda pişkinleşmeler tamamlanmış dostlar. Burada yüzde yüzü neredeyse pişkinleşmiş. Bu yine geçmiş yıllardan kalanımızdı. Bunda kuruma biraz daha fazla olmuş. Şu şekilde dostlar.
Böyle takır takır. Üst kısımlar da bunun böyle. Ama dediğim gibi yani sadece yapraklarını kurutmuş dostlar. Bu yaprakların dallarındaki yeşillik hala duruyor. Yani bu da gövdeye zarar gelmediğini gösterir diye umut ediyorum inşallah. Bu fernorumuz dostlar. Bunda da durum aynı. Şu şekilde kurumalar. Bu tarladaki en büyük fidanlarımızdan bir tanesiydi dostlar. Bunda şöyle bir şey olmuş. Bu biraz büyümeye devam etmişti dostlar. Şu şekilde göstereyim size. Kameradan belli mi bilmiyorum ama böyle bir yanma birkaç noktasında olmuş. Şu şekilde. Pişkinleşme de bunda daha yüzde yüz yukarılara kadar çıkamamış. Aşağı kısımlar biraz daha böyle yeşilli kahverengili gibi. Ama bu da kurtarmış gibi. Artık bu saatten sonra fotosentez yapamayacaklar için artık iyice pişkinleşeceklerdir. Şöyle bahçemizin biraz diğer taraflarını da göstereyim size dostlar. Bu şekilde dostlar pişkinleşmeler tamam. Burada tomurcuklar tamam. Güzel bir tomurcuk yapmış. Durumu böyle. Mesela bu biraz daha küçüktü. Küçüklerde dediğim gibi biraz daha tahribat fazla dostlar. Aşağıda kalan yapraklarında özellikle. Ama kuruma var mı? Üst kısımlarda kuruma yok. Dallarda bir zarar görünmüyor dostlar. Ama tabii şimdi ne desek boş. Nisan'ın sonunda bunların patlayıp patlamamasından anlayacağız. Bu da yine üst tarafı yüzde yüz pişkinleşmemiş ama bir pişkinleşme noktasına gelmiş. Sertleşmeler de artık dostlar tamamen sertleşmiş bunlar. Yani yumuşaklık yok. Uç kesmesi kes yapmaya gerek yok. Ee, bu en büyük fidanımız dostlar. Bunda da tomurcuk noktası oluşmuş. Üst kısmı sertleşmiş. Kahverengilik yukarılara kadar çıkmış. Gayet güzel. Durum böyle dostlar. Büyük ağaçlarımıza bakalım. Chantler'larımıza. Bu sene bundan ceviz almıştık üç dört tane. Bunda da yine yani kurumuş ama böyle bir, bu mesela çok öyle bir takır takır değil. Biraz daha az zarar görmüş gibi. Bazı kısımları buralar takır takır olmuş dostlar. Bu yaprakları tam takır takır olmamış. Ama <coughs> Yani şeylerinde, dallarında herhangi bir yanma görünmüyor. Bugün buraya sarımsak diktik. Sarımsak bayağı pahalı biliyorsunuz. Şu şekilde diğer tarafları da göstereyim dostlar size. Yani yapraklar daha küçüklerde çok fazla kurumuş. Şu şekilde. Yani neredeyse yaprağın ucuna kadar şey inmiş, siyahlık. Bunda öyle. Artık potasyum bu hale getirmiş olamaz diye düşünüyorum dostlar. Yani ama tabii bilmiyorum ben. Dediğim gibi ben ziraat mühendisi değilim. Bu işte yaparak öğreniyorum. Bu işin uzmanı da değilim. Yani ağaçlara herhangi bir zarar gelmediyse yaprakların dökülmesi bir yönden iyi oldu. Bunu geçen yıl Mart'ta dikmiştik. Bu yıl böyle kaç tane dal yapmış? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane lideri var. altı. Liderin yanından bir tane daha çıkmış. yedi. Şurada bir tane küçük var. Onu da sayarsak sekiz tane yan dal yapmış. Ve şöyle de büyümüş. üç metreye yaklaşmış. Ağaç moduna dönmeye başlamış ve tamamen pişkinleşmiş arkadaşlar. Yani ilk yılı atlattığım fidanlar, ondan sonra korkmayın. İlk yıl en tehlikeli zaman. Ondan sonra zaten fidanlarımız kendini kurtarıyor. Bu bayağı büyüdü. Bunu geçen yıl taçlandırmıştık. Ya dostlar, burada bir tane ölsem mi yaşasam mı kafasında olan vardı. Bakar mısınız? Bunu tamamen şu şekilde yakmış, kurutmuş. Ya bilmiyorum şuralarından tekrar seneye patlar mı patlamaz mı? Hiç risk almayacağım. Bunları sökeceğim dostlar. Mesela bakın bu da ölsem mi yaşasam mı kafasındaydı. Bakar mısınız? Kömür gibi. Bunu yakmış dostlar. Bunu soğuk yakmış. Aşağıya çökmüş. Bu yanında söktüklerimizden çıkan vardı. Çok yeşildi bunlar. Bakar mısınız? Bunu da böyle yakmış geçmiş. Ama diğer ağaçlar belki kalsiyum vermiş iki kere. Onun faydası olmuştur dostlar. Belki potasyumların faydası olmuştur.
Yani mikro verdik, kombi verdik biliyorsunuz. Amino asit verdik yapraklardan. Topraktan potasyum verdik. Yine yapraktan potasyum, topraktan potasyum. Yani ciddi beslemeler yaptık. Ee, en son azot uygulamamızı Temmuz'un yirmi sekizi ya da yirmi dokuzu olması lazım. Son pazarında yaptık. Daha sonrasında hiç azot gübreleme yapmadık. Azotu erken kestik. Sulamayı Eylül'ün sonuna kadar devam ettik. Sadece Ekim'in videoyu çektiğim tarihe bakarsanız, tarihi hatırlayamıyorum. O tarihte çok az bir sulama yaptık. Topraktan potasyum vermek için. Sulamada yapmadık. Ee, bu arada bakar mısınız? Küçük olanlar, yapraklar aşağıda olanlar ne kadar fazla yanmış. Yani bunları biraz daha yukarıya kaldırabilseymişiz, biraz daha büyütebilseymişiz, belki daha az etkileneceklermiş. <clears throat> Umarım kurumazlar. Biraz ince kaldı bunlar. Yeterince bu sene yine bakamadık ağaçlarımıza. İşten dolayı. Bu arada bu ceviz verendi. Ee, sonuç uçlarında yanmalar var dostlar. Pişkinleşmediği için, büyümeye devam ettiği için. Bir tek bu ağacımız ceviz vermişti. Bunun da videosunu çekmiştim. Bakar mısınız? Uçlarda yanıklar var. Umarım kurumaz bu. Bu da tam böyle pişkinleşmemişti. Uçlarından hala kırmızılıklar yapmaya çalışıyordu. Pişkinleşmemiş, sertleşmemiş. Yaprakları bakın dostlar, yanıyor. Ama öbürleri kurumuş. Aynı ağaçta, aynı yerde. Aşağılar biraz daha fazla kurumuş. Ama yukarılar yanmış dostlar. Yani bundan şu sonucu çıkarabilir miyiz bilmiyorum ama diğer yapraklar artık sertleşip kışa hazırlandığı için yanmak yerine kurudu. Ama hazırlanmayanlar, daha böyle üzerinde su olanlar yandı. Sonucunu çıkarmak istiyorum işin açıkçası. Umarım doğru bir sonuç olur. Dostlar durum böyle. Ee, iki bin yirmi dört yılını acısıyla tatlısıyla sezonu bitirdik. Ee, artık sulama yapmıyorum. Ee, sulama yaparsam fidanlar tekrar yeşerebilir. Ee, sarımsak ekerken, toprağı bellerken de fark ettim. Toprakta bayağı kuru. Yani toprakta nem de yok. Bilmiyorum, onun zararı olmaz inşallah. Yani epeydir yağmur, yağmur da yağmıyor. Yağış da yok biliyorsunuz.
Bakın burada bir tane zayıf olan yaprakları kararmış. Şu aşağı taraflarında da böyle kararmalar var. Umarım kurumaz bu ağaç. Üst tarafları böyle yeşil gibi duruyor ama umarım kurumaz. Ama muhakkak fire olacaktır arkadaşlar. Yani mesela bu böyle bir kötüydü. Altından üstünden vermişti. Bundaki durum da böyle dostlar. Bu tarafın altını temizleyemedik dostlar. Vakit bulamadık. İnşallah iki bin yirmi beş yılında bu tarlaya tüm enerjimizi buraya harcayacağız. Bundan sonra hep burada olacağız. İnşallah daha iyi bir bakım yapıp bunları önümüzdeki yıl üç metre yapıp daha sonra verime yatırırız inşallah. Yan dallarını alıp bunu da Mart iki bin yirmi üçte dikmiştik. Bunun da bayağı bir dalı var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanlış saymasam sekiz tane yan dalı var dostlar. iki buçuk üç metrede ana sürgün olmuş. Bunu ne kadardan taçlandırmışız? Yani şuradan taçlandırmışız dostlar. Yani bir altmış, bir elli, bir altmışlar filan. Yani bir elli, bir altmışın altından almışız dalları. sekiz tane dal almışız. Şöyle geniş açıdan da göstereyim size. Böyle de bir dal olmuş. Bunu geçen yıl dikmiştik. Bakalım seneye nasıl bir şey olacak. Ona göre diğerlerini. Bunu da geçen yıl dikmiştik dostlar. Bundan taç alamamıştık. Ama bu kendiliğinden böyle her yerinden dallar verdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yan dal kendisi yapmış. Hatta bir tane de burada var. yedi tane. Boyu da iki buçuk metre, üç metreye yaklaşmış. Ve durum böyle dostlar. Bunu seneye herhalde birkaç dal daha alır bırakırız. Burada bakın yine sökeceğim dediklerimden bir tanesi kupkuru kurumuş dostlar.
Yani şu alt kısmı biraz daha böyle yeşil gibi dursa da muhtemelen bu kuruyacak. Burada bir tane sürgün böyle kenarından ufacık bir şey vermiş dostlar. O da yanmış. Bunu da sökeceğiz. Yani bir dört beş tane sökeceğimiz var. dört beş tane geçen yıldan kuruyup da alttan patlayanlar var. Şu öbür tarafta bir dikmediğimiz alan vardı. Yani bir otuz kırk tane daha yine ilave fidan dikeceğiz inşallah. Yani iki yüz yetmiş fidanımız var şu anda burada. Yani sayıyı üç yüz yapacağız. Orada bırakacağız. Tarlanın diğer taraflarını da gezdirmeyeceğim dostlar. Tarlamızda durum böyle. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.